Arkadaşlar e, bugün sizlerle şey e, e, şey oynayacağız. Roblox oynayacağız. Sizin sizin için bir oyun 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 sizin seveceğiniz bir oyunu vardı ve bunu seversiniz diye düşünüyorum. Yani, yani. Bu arada arkadaşlar ben biraz hastayım da o yüzden benim sesim böyle biraz e, az geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Bize koydukları şeye bak ya. Bu nasıl bir rezilliktir ya. Kolay mod tabii. İsterseniz zor modda yapabilirim. Ha iyi. Ben şöyle atlayayım. Bu arada yeni karakterin nasıl olmuş? Daha şey daha güzel olmuş bence. Yorumda ee, bir shortslara yazın. Ben de benim de a, ha? Yok artık. Yok artık. Ana arkadaşlar, adamın yaptığı o o ağaç var lan yukarıda. Ne alaka oğlum bunlar? Çok mantıksız şeyler var. Ha. Yok artık. Şu an buradan bütün haritayı görebiliyorum. Oh my god. Yorum bir shortsları yazın arkadaşlar. Ee, güzel olmuş yoksa e, değil kötü mü olmuş yazınız. En çok hangisi gelirse onu onu onu, onu yapacağım. Hadi dedim kötü mü geldi? Kötü yapacağım. İyi geldi şey yapacağım. Adamın arkasına. Lan nereden gördün lan beni? Lan kendim. Hayır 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 hayır. Ha ha uzaklaş. Hayır hayır istemiyorum. İstemiyorum.
Yarım. Oh be, şunu şuraya. Hayır. Arkadaşlar şu yer, şuradaki yeri yarım saattir geçmeye çalışıyorum ya. Geçemedim. Hep unuttum. Ha. Ee, buradan nereden gidiyoruz? Benim karakterim neye yavaş gidiyor? Evet. Evet. Hayır. İyi, neden? Evet. Hayır. Arkadaşlar yeni bir hedef koydum. Eğer eğer kırk aboneye aboneye yükselirsek şey yapacağım. Şey yapacağım. E, e, komik şaka yapamayan, e, soğuk espri yapamayan şey e, şey olacak arkadaşlar. Lan ha, e, şey olacak. Kafama böyle benim birkaç birkaç tane hani benim burada şey teyzem falan var. Onlara öyle şey yaptıracağım. Ha? Ben hayır, nasıl? Dur. Ben bu ekranı kullanıyorum. Tamam, şimdi daha kolay geçebilirim. Ya! Oh be arkadaşlar. Şurayı şurayı be beş kere ölerek yapmışımdır buraya ya. Geçecek şöyle çok güzel ya. Geç geç. Heh. Ha, bu ne? Aa. Oğlum bir dakika la. Bunda içecek yok. Biz ha, bunda kontrol bizde en azından. Ohu, hu. Uçabiliyorum. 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 Uçabiliyorum.
Geçtim. Şimdi, şimdi de şeye gidelim arkadaşlar. Ee, diğer bölüme. Aha. Burası neresi? Aa, camı kır. Kırdım. Lego! Ne yaptım? Aa, camı, bu camı da kıracağım. Rahatladım. Tamam. Kaç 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 kaç. De, nereye gideceğim? Orada yok var. Tamam tamam tamam. Geçmem lazım. Burada bir şey var mı? Yok. Ee, başka ne var ki yani? Orada bir şey çalışmıyor. Ne yapmam lazım burada? Ee, onu aldım. Aa, o da değil mi? Aa, aa, hayır hayır hayır. Hayır. Aa, nereye gitmem lazım benim? Dur, ona şuradan fake atabilir miyim acaba? Hayır, atamıyorum. Lütfen anahtar gitmesin. Öldükten sonra. Lütfen. Ha, git. Tamam. Bir dakika oğlum ama ama bu ma. Ha. Of, nerede bu ya? Ne yapıyor bu? Of. Yarım saattir bunun için uğraşıyorum. Size video biraz kısa geliyor ama ben bunlar için çok uğraşıyorum. Gir. Ha. Uğraşamam ha, doğru ya. Ee, ben şu an labirentin dur dur ee, şimdi şuradan bakayım. Evet, şurada. Hemen şuradan girek. Ee, burada bir şey yok. Şunu aç. Işık yanıyor, ışık yanmıyor. Nasıl oluyor? He. No. Yok isterseniz balta koymayın da Azrail mızrağı koyun da.
Evet arkadaşlar, bakın bunu bu oyuna girerseniz bunu deneyin. Bakın böyle canınız gitmiyor. Bakın. Böyle yaparsanız hiç canınız gitmiyor arkadaşlar. Tek falan yap. Bu iş yapıldı. Bu iş de yapıldı. Bu iş de yapıldı. Ama canım azaldı. No! Ha, kolaymış burası. Buraya atlayacağım, şuraya atlayacağım. Şuradan şuraya atlayacağım. Şuradan oraya atlayacağım. Oradan da oraya atlayacağım. Oradan da oraya atlayacağım. Oradan oraya atlayacağım. Oradan oraya atlayacağım. Buradan, oradan, oradan oraya, oradan şuraya, oradan oraya, oradan buraya. Oradan oraya, oradan oraya. Lan canım nasıl gidiyor? Bak sakın en baştan başlatma. Nereden başlattım? Na. Ha. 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 Bu ya. Bu. Ha, belki buraya yapabilirim. Git. Bu sağlam mı? Sağlam değil. Hayır. Olmaz olmaz. Hayır, git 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 git. Git buradan. Hayır. Arkadaşlar ben bayağısını yaptım bu arada. Aha. Ne yapmam gerekiyor oğlum? Ne yapacağım ki? Ha, burada tavuk var. Tut. Ne yapacağım ben bu tavuğu? Ee, kaç, e, tavuğu ne yapacağım ben? Tavuk, e, tut tut. Lan ne yapacağım ben bu tavuğu? Ben şey iki dakikamda. Hı.
Ih. Bırak. Ha ana topuk, topuk atıyormuşuz. Neyse gel şunu. Burası geçmesi biraz zor olur. O yüzden bayağı bir dolduruyor. Oh. Arkadaşlar burası burası boss herhalde ve evet boss. Ha geldi. Ha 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 ha. Ha ha ha. Al, al şu yumurtayı. Senden kaçacağım. Al. Pis yere geçti. Ha. Ha. Öl. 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 Ha? Al. Hayır, onun lanetini alacağım. Yoksa ben alacağım. Öl. Yeter öl. Öl. Lan ölsene. Al. Ve videomuz bitti. Bye. Bye arkadaşlar.